Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz bıçak çekilişine katılabilmek için aşağıda info box'ta olan linki tıklayıp şartları yerine getirmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Kanka neyse. Bir tane iki daha.
Mid mi var şimdi?
Var. Ben
Tutar.
Kutuda.
Bir de çıksana Yasin, yanına gel.
Bekle kanka.
Helal sana.
Orası NisaY kutusu.
ben
Zeus.
Site var bir de.
Highway, white, white.
NisaY tank. Helal sana. Helal sana.
<laughs> Hadi bakayım.
Deagle'ı ortaya vurayım mı?
Ya üç tane kapı gider misiniz? Hayır, üç kapı git, ben sana pegzil atıyorum Tuğkan. Main gel benimle. Hızlı kapıdan koşun beyler. Short'a smoke atacağım en geriden.
Geldim.
Site'e de bir tane flash bırakacağım. Kapıdan direkt çıkın.
<laughs> Birileri pov izlemiş gene.
Ya bu
<laughs>
<laughs>
benim her... Boş yapma, bunu ben her zaman yapıyorum şey.
Evet evet Tuğkan da yayında.
Tuğkan git ilerle, sen pick al.
Oğlum benim map'im yok lan.
Site'e flash atıyorum, hazır olun.
Pause almamız lazım. At.
Attım. Çık.
Site. Kör değil lan. Bir de M B K.
bildim öyle yani.
Boş ver, girmesin.
Map'im yoktu oğlum demin.
Bu satar mısınız be?
O yüzden vuramadı.
Ya ne alaka? Adamların hiçbir kör değildi bu arada ya. Hem M B K hem site değil.
Çünkü çok geç çıktınız kanka. Kapıyı açacaksınız, adam cross olacak, kör olacaktı. Zaten belli bir taktikti bu.
<sighs> Face it Side'dan.
Flash atıyorum bekle dedin ya, bekledik orada.
Sakin. <laughs> Bir de Checkers.
Ben ağzımdan gördü.
yedi elli can. Flash pick atacaklar bunlar.
Main'e bir info aldı adam.
Orta görmüyorum.
Biri quad ya da M B K.
White oynuyor herhalde.
Oy, koşarak vurdu.
Şaka yapıyorum, bana çıksa da istemiyorum biliyorsun.
Kapıya gittim ben. Niye kapıya gidiyorsam acaba?
Abi B koştu.
B açıldı, öldü. Bir tane daha açılabilir.
Helal.
Helal size.
Bir tane daha var. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Oğlum ne yapıyorsun? Helal.
Main öldü.
Bunlar A boştur o zaman ya. Gelsene direkt. Girdim.
Mid yakın olabilir.
Geldi.
Highway. Galiba ticket de highway. Dikkat et. Evet. Öyle.
Helal sana NisaY.
Son adam B'de vent'teydi.
Mide kurdum ha.
Okay.
Yanlışlıkla sıktım ya.
Orada mı?
Yanlışlıkla sıktım. Bu da büyük ihtimal ama.
Ben mi zıpladım?
Lan mermi değiştirmemişim Tuğkan, söylesene.
B'de B'de.
Tuğkan söylesene mermi değişmediğimi.
<laughs>
Ya lan bugün iki kere oldu bu olay lan bana.
Sus lan.
İçeri, içeri, toksik, toksik, toksik.
Sağda mı solda mı? Solda değil mi?
Babanın kemiklerini sızlatayım, bu ne?
Ya oğlum bak küfür etme bu arada şerefsiz.
Küfür mü ettim oğlum ya?
Tamam, genel olarak diyorum. <laughs> Al. Ana lan. Smoke bak. Bu arada bilerek attım bu smoke. Gitmedim lan.
Molly var molly.
Ben attım onu ya.
Yakın girmiş ha, okey.
Mid yakın temiz.
Çıktınız mı?
Ee, sen de yakabileceğiniz mi?
Kayboldum oğlum ben.
Bekle.
Neredeyim amına koyayım?
Atacağım birazdan. Bekleyeceğiz, beklersen.
Hala bekliyor.
Yaktım. Sen de yaktım.
Bakıyorum.
Orada orada. Öldü.
Nice.
Highway'e bir flash attım.
At.
İçi vent iç.
Öldü bir.
Hele. İki mi?
Arkası bir tane daha mı var?
Bir tane daha vent'in altı.
Flash'ın var mı Z'ye ya? Atsana.
Atıyorum.
At at.
Attım.
Ölü. Kör. Nice.
Diyorsun be.
Arkaladım bey'i. Bekle.
Yok mu bir tane daha? Öldü. Bir tane daha yok muydu burada?
Hele.
Helal, olabilir olabilir. Çok olabilir.
Olabilir. Geldim ben de setine. Bura boş.
Yoksa baktınız mı?
Baktım.
Arkaya dikkat edin. City görünmüyor.
A K almaya gelebilir bende ya.
Hele.
Sen okuyorsun abi oyunu.
Adam okuyor be. Yeni gele.
Gökberk'im ya.
Tabii tabii.
Gökberk değişmişsin, bin yirmi dörde geçmişsin.
Faceit hepimiz on level'ız ya.
Microphone muted.
üç bin elo falan civarı şu an ortalama galiba.
Göksel bir A P atabilir misin acaba? Evet.
Kasa açacağız da.
Atarım.
Açtık bayağı da açacağız da.
Sana ateş yılanı atayım daha güzel.
Microphone activated.
A P istiyordum ya.
Ha değil mi?
A çektim çektim.
Ateş yılanı vereyim bak daha güzel A P'de.
Oğlum bu değil, o değil de demin kasadan A K Asimov şey çıkardım lan. Minimal ve.
Hayırlı olsun.
Gördüm.
Eyvallah. <laughs> Lan oğlum blokladın ya. Atamadım mı topu?
Pardon, özür dilerim.
<laughs> Sorun yok kanka. Körüm.
Şoksu yakıyorum.
Flash pick attı kanka. Kesin short.
Mid yakın highway'de.
Checkers vent altı olabilir.
Aynen.
White'de bir ya.
Ekolar sanırım bu el.
Yaklaş flash at. Gerçi yok ya.
Aynen aynen şey.
E, Checkers'a flash atsana.
Pistols.
Atacağım.
Bekle, yaklaşacağım, bekle.
İste.
Mid yakına geliyor bak.
At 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 at.
Attım.
Counter boost gelebilir.
Dön arkana.
Pork.
White'de bir ya.
Pork.
Sen arkamda lan, arkamda.
Beraber
Kanka. Bakmadın mı?
ya adamlar varsa
Oğlum.
<laughs> Hayır.
onu teknikleyeceksin.
Kurt olacağız kanka. Bence daha mantıklı.
<laughs> Sana kız olacaksınız.
Aranızdaki köpek ben olurum. Ar adamlar kurt oluyor Eko'dayken oğlum, biz mi olacağız Allah Allah.
Evet. Atsana at at.
Ben sizin aranızda köpek olacağım, ben size vurdururum.
Flash. Smoke atsana. Bu at. Sarı gelsene.
Main P flash geldi.
Main girer.
Tövbe tövbe. Oğlum yayında ben de küfür ediyorum artık ya.
Vent'i kırdı ha.
Short.
Öğretmen bunu.
Göksel yüzünden.
Ya WhatsApp'a yazdığın küfürleri biliyorum bu arada.
Main girer ha, main girer, main girer.
WhatsApp'a çok güzel küfürler yazıyorsun.
<laughs>
Yayıncı Yasin'in ger
Yok bir şey diyorum neyse. Neyse.
Gerçek yüzü değil mi?
Neyse.
yani gerçek hali.
İyi prim kasarız da
White'de.
Highway.
yapmayız biz. Öyle bir insan değiliz. Boşver. Bu arada bakıyorum.
Oğlum A'daki nerede acaba ya?
Fork.
Default'u koruyorum bak. Default'u bana sal.
Fork low.
Default'a flash atarım. Smoke atıyorum beyler.
Fork göstermiyor şu an.
Quad'ı yakıyor. M K yak.
Yaktı beni, yaktı beni, yaktı.
Fork ölü, fork ölü.
M K.
Arka açılabilir. Default bende, bekle.
M B K de ölü.
Pikleme default'a. Arkam açılmaz inşallah. Yok bıraktım default.
Flash var mı sayda? Atsana.
Arkan gelemez ya.
Site'e flash'ım yok benim.
Ben White'den geliyor.
Default'u...
Short'a flash attım.
Adam şeydi Sandbox'ta.
Bomba bende, süremiz var.
Arabada. Helal.
Tam Sand'de biri, biri Sand'de.
Öbürü de E-box, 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 E-box.
Elektrik. Highway elektrik.
Short short.
Sağda kanka, sağında. Saydam. Dark.
Vurun lan. Onu da Blue.
Son dark. Helal.
A P A P A P. A P A P.
Takas
Kim oynuyor?
Microphone muted.
tekliflerine bakarım ya.
Sen oynuyorsun, bana A K atıyorsun.
Bakarım şimdi değil. Buradaki tek kurtları.
Microphone activated.
Hadi ikinizi vent'e sokayım beyler. Önce smoke'u Furkan sen at.
Hadi sok. Yok bende hiçbir şey.
Ben atıyorum tamam. Yanıcı at Furkan varsa yanıcı.
Bende Mac'ten var ya, ben Mac'ten'le giriyorum.
White.
Eko dikkat. Önce bir tane pop attım. Bir tane de vent atacağım.
A P'leri var mı?
Tamam vent'e de atıyorum.
At.
At.
Hala white.
A P.
Kendi yanıcına yak. Tam da yakın olabilir bekle.
Buslasana beni sen. Ha neyse. Tamam tamam.
T-Rex.
Main açık öldü.
Öldü Snax hele.
Öldü öldü.
Salan direkt aces.
Bir tane daha olabilir dikkat et.
Girdim direkt. Heaven'a bak.
Bekle. Aldım City'yi.
Arkaya aldım ben.
Kur.
Tamam kurdum sana.
Biri white'daydı. Vent gelir.
City smoke'layacağım, vent'e bakacağım.
Smoke atacağım City'ye.
Tamam at sen sen at.
Ay tamam at, attım.
Evan sen de yersin.
Biri burada. Deagle.
Öl lan, öl lan.
Evet.
Nasıl sprey ama. Helal Yasin. Çalamadın ki helal.
<laughs> Attım ben.
Drop.
Tamam bro.
Ekolar beyler.
Aa, oğlum C Z çektim yanlışlıkla.
Atarım.
Beyler ekolar. Ben gelin kanatlarıma gelin.
Bir drop, bir drop.
Ben sizi koruyacağım.
Ben bir ortaya vuruyorum. Şimdi koşuyorlar.
Tamam vur hadi bakayım. İnşallah Deagle'lar tek yersin ama.
Ace atıyorum. Ya öyle bir şey var mı ya?
Yasin korur musun beni?
Korurum kardeşim.
Göt göte gel.
Sen bek, sen bek yakıyorum.
Yakın yakın koştu yakın koştu.
Ya. Tam full molotov atıyordum ya.
Yasin vuramadım ama.
Sen nasıl vuramadın onu?
White Box'ta. Abi.
Bir tane main pushladı.
Bir kaçmış herhalde.
Var.
Geri kaçtım.
White'da ya.
İki tane main pushlamıştı.
Mid mid yakına geliyor.
Bombayı alsanıza B'ye girelim hızlı. Gökberk getirsene bombayı.
Öldüm hiç yakın.
City smokladım ben. Attım smoke, City smoke.
Evan öldü. Right'te biri büyük ihtimal.
Geliyorum.
Evet side. Oy.
A K'yi benden alma. Kalbini kırarım.
<laughs>
<laughs>
Skin bağımlısına bak ya. Bir boost please.
Amık yazısı ya.
Boost atsana.
Main sağ olabilir ha.
Vent boost. Vent boost.
Mid yakın,
Main öldü, bir canım var.
Hele.
mid yakın, mid yakın sağ sağ.
A P versene.
Mid yakın sağ.
Main'i mi vurdun?
A P, A
A'ya girdim ben o zaman. A boş. A
Yaktım
P versene.
boş.
altı. Çıktı çıktı.
Helal.
Öldü.
A boş.
Yanıyor biri, yanıyor. Boost altı. Geldim. Hep sesim geliyor mu beyler?
Şeyde roof'ta,
Evet evet.
Geliyor.
roof'ta.
Z ölü.
Hala roof.
Highway smokladım.
Kaçırdım. Sende indi galiba. Evet sende.
O benim reload yapmıyor bu maçlarda lan.
Tamam yakacağım. Oğlum şey ya, smoke açıkmış.
Vent, vent, vent.
Kimin değil mi?
Biri white, biri vent.
Atladı ventten.
Bir vent içi.
Atladı ventten.
Biri white, biri ventli.
White nerede oğlum? Bana niye gözüküyor?
Aa Ivan.
Gitti oralarda.
Kaçtı herhalde o.
Helal.
Arkandaymış.
Son son B e, Blue'daydı.
Oha.
City gelebilir. Dikkat.
Geldim.
Geldi geldi burada. Heaven'da.
C S G O bakalım.
Helal. Çözünürlük mü değiştin Yasin?
Hayır. <laughs> Ne alaka oğlum?
Yapamıyorsun değil mi? Vurmaya başlamışsın da oradan şey.
Yasin bin yirmi dörde geçtin mi ya?
Hadi lan oradan şerefsiz. Ben geçecektim.
Hayır.
Kardeşim bir hadi bir hadi bin yirmi dört, hadi bin yirmi dört.
bin yirmi dört yedi yüz altmış sekize geçecektim. Ama geçmedim. Vazgeçtim.
Geç geç hadi hadi. Makine aim olursun.
Kanka videolar için, yayın için falan bu şey çözünürlük çok iyi oluyor ya. Ya güzel görünüyor ya.
İzleyen her türlü
Kardeşim.
Aynen,
izler bence.
Kardeşim yayın
izleyenler için çok güzel oluyor.
İzle, iz, bu arada bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış da iyi oluyor izlenirken.
yayıncı ya.
Main koşuyor galiba.
Ben yakın. Yok yok girmedi.
Okay.
Yakın
Kapıyı
Mid yakın
ama.
açayım.
var ya bir tane. Herhalde.
Oha.
Fork var.
Fork ölü.
Heh, midde flash'la yakalar diyorum.
Bir tane daha olabilir fork.
Solda. Vent aldı.
Kapı ölü.
B bir öldü.
Fork yok, fork. Görmedim yani.
Biri vent aldı.
Ka Dark geldi, Dark. Ölü.
Highway'den gelip vursanıza vent aldı galiba.
Herkes Eko
Ne Eco Fragger oğlum?
Vent girmiş de olabilir ha.
Bana diyebilirsin ama Yasin'e diyemezsin bunu.
<laughs> Hadi bu round vurduk da Allah Allah.
Oğlum bizdeki timing'e bak ya.
Unlucky.
Yasin neredesin Yasin Yasin?
Allah'ım ki ya.
Yasin çabuk Yasin.
Bekledim çıkmadı bir daha.
Yok mu?
Senin haken oğlum.
Aa, tu aa, Gökberk sen bunu al.
<laughs>
Gökberk sen bunu al. Bana ateşini al çabuk. Vuramıyorum yoksa.
Attım, tamam attım.
Ne ateş.
Al ama. Turnuva takımı değil lan bu. Hayır. Faceit oynuyor.
Bu satar mısınız beni?
Attım ben.
Bu arada Tuğkan'la oynamazsın turnuva. Aa Tuğkan takımdaydı değil mi? Pardon.
White. Mid yakın.
Ne diyorsun lan mal?
Yok yok karıştı pardon.
Mid yakın.
Sen belki söyle.
Geldi.
İki white var. İki white. A tek, A girsi.
Flash'ım var.
A da tek, B de tek.
Bir de flash'ım var.
A da tek, B de tek.
Bir de flash attım.
B'ye döndürsene. Gel gel beraber B'ye girelim kanka.
Beyler. Şu dinleyin amına koyayım.
Ben be, e, yakın. Scope'u kim açtı?
Ben açtım ben.
Tamam. Ha, yakın duydum scope'u da.
Gel gel.
B'ye döner misin sen daha Apen'le? Ben kalayım burada. Üç kişi girin abi ben arkadan.
Döndüm. Döndüm.
Oğlum yakın lan.
Yakın. Ya.
B pikliyor ya önde.
Gelemedim oynayalım. <laughs> Yasin Blue'ya gidelim beraber. Ben dönerim. Sen bait yap bana.
Gel kardeşim. Gel. Neyin var? Normal ki.
Normal baitle işte kendini. Kapı açarsa diye. Ara gör. Ha gördüm.
B aç.
Öldün amına.
Ben yeseydim ya.
<laughs>
Vuramadım.
B A P ya toksikte.
Ben döndüm.
Bir tane daha A P geldi yakın.
Koşmuş ama. O toksik de hala ya.
Nerede? Senin A P neredeydi?
Aldı aldı A P ile vurdu zaten beni.
Ha.
Toksik de ama.
Toxic.
Gitti yere.
Geri kaçtı kanka B'ye.
M iki'de bir A P var. M iki'de bir A P var. Q hala kaşınıyor, götü kaşınıyor.
B ölü gel. Gel gel.
Arka geldi, arka geldi.
Gel B boş.
Hareket.
Ya hayır. Bir
Ha beni red'e atar mısınız? Açılıyorlar ya, bekleyin.
Agresif oynuyorlar ya.
Red'e alabilir miyim red'e? İnşallah alırım şu red'e boost. Mid'e sola geçti biri. Mid sola geçti. Öldü o.
Helal.
Hele.
Bir tane flash attım mid'e. Smoke'unuz var mı? Beni vuracak Z'deki A P.
Var.
Atar mısın önüme?
Smoke'tan çıkıyor bu adama.
White white A P white. Bekle.
Benim buradan çıkmam lazım.
Bekle, Z'ye smoke atarım, bekle.
Atacağım flash sana.
Bekle ben ben
Yok flash neyse at.
Attım attım flash.
smoke atarım kanka. Beklersen diyecektim. Çıktın mı?
Z geldi, Z de öldü. A P öldü bir tane. Bir tane daha highway var beyler.
Oğlum kaç tane A P var orospu çocukları.
A'ya oynayalım. Gel A'ya oynayalım yavaşça.
Beni busla, beni busla, beni busla.
Nereye?
Beraber oynayacağız. Yok fazla utilimiz yok.
Usta mı?
Gel B, A, A hızlı gir, A hızlı gir, gel A hızlı gir.
Allah'ım mala bak. B koşuyor,
Highway
A,
B koşuyor.
smokladım.
highway'de biri. Bir de M B K'ydi galiba.
A P.
M B K ya da quad.
M B K.
M B K ya da quad.
M K.
Bir tane flash'ım var.
Tamam.
M K.
Atsana flash M B K'ye.
Attım. Attım.
Kapı açtı, bakıyor. Bir
Kör. Ölü.
tane daha vardı.
He, side side side.
A P site.
Low elli.
Microphone activated.
Vay amına koyayım.
Step bir adım ileri koşup yapacağım.
Vent'te, Vent'te. Biri Vent'te.
Tamam boş ver.
Peki. Öldü. Bir tane daha Vent. Bir attı.
Oğlum burada kaç kişi var lan?
Bir tane net geldi. B, B iki mid vurduk biz.
üç var burada.
Mid'i vurmuş olduk galiba.
Dikkat ortaya.
Mid atacaklardı o adamı. Takımda A P yok değil mi? Benim canım yok.
Var bende. Ah.
Gel. Ben biraz daha B'ye bakayım abi.
Bende bir smoke var.
Çok az.
Main pickliyor.
Main içine flash atıyorum.
Main A P, main A P.
Attım.
Kutuda kutuda hala.
Ya Allah Allah.
Highway.
Ölü.
Öldü.
Öyle.
Ne bu şey ama?
High, e, highway.
Highway smoke'luyorum. Attın mı?
At. Hayır.
Attım.
Tamam at. Ha
Attım smoke.
Arkanız
okey, ben de at.
Tight'a flash istiyorum.
bende, girin.
Side'a flash.
Attım.
Yok bende.
Kesiyor
Körüm.
Site var ha, site abi.
beni. Kesiyor beni flash.
Yok. Flash yok. Quad.
İki,
Arkanız bende.
İki tane, iki side, iki side, iki side.
aa, iki site, iki site, bir tane daha site.
Döndürebiliyorsunuz mu?
İki side.
Kod var mı?
Evet evet quad
Evet, evet.
Quad var, quad var,
vardı.
Kod.
bir de site var.
Döndüremiyorsunuz mu?
Hayır.
Döndüremiyoruz.
Bir quad, bir side, bir quad, bir side.
Döndüremeyiz şu an.
Quad helal aldık.
B'ye flash attı bu. Z'de büyük ihtimal. Z gelecek. Z geldi. Kar geliyor. Kar kapısı.
Öyle.
Nice.
Allah'ım yarabbim ya. Tiplere bak.
Ne oluyor karşım, ne bu
Microphone muted.
Beyler adamlara hakaret etmeyin lütfen.
tantuni mi?
Tamam mı?
Microphone
Yayın
Ben de karşı muteli
activated.
olsun olmasın.
ya.
Arka... Aynen. Şeyler adamlar. Türkler. Küfür etmeyin adamlara.
Öyle adamlar mıyız lan biz yavşak saydam.
Genel olarak söylüyorum. Kimse etmesin diye.
Ha?
Kaç küfür duydum abi. Etmeyin diyorum. Hani bir şey demedim.
Bendendir o ya anlık.
Adamlar adamlar yayını izley izlemese de yani sıkıntı olabilir. Flash atacağım yayına. Yaz.
At kanka, giriyorum. Hadi gel beraber girelim.
B var.
B var. B B.
Döndüm ben.
Bir, iki main, iki main.
Sen de attım arkanıza, kör olmazsınız.
Vuramıyorum lan. Tamam vurdum.
Kanka site'deyim.
Bunlar fake
Tamam kitimiz var beyler.
Öldü bir, öldü bir.
atıyordu ya. Helal son bir.
O da B, B, B.
B'de B'de. Low. Half.
beş v bir verdik diyen.
Half.
Eminim vermişizdir bu arada ya. <laughs>
Gökberk Oktay bana özelden ne yazıyor bak.
Microphone muted.
Neyse yoksa.
Barış Avan hoş geldin. Gökü adam vur... Gö hangi Gökü lan?
Microphone activated.
Topraktepe'yi tanıyor musun? Gökü adam vursana diyor galiba. Burada başka Gökü yok değil mi? Göksel falan şey.
Yok o.
Atsana flash gene.
Atacağım.
Benimdir herhalde. Flash'ım yok mu?
Ama smoke attım kanka bir tane. Attım sola doğru.
Toxic.
Kanka flash'ım var. İstediğin zaman söyle.
Main yok.
Kapı mı duydum ben?
Toxic mi?
Olabilir. Ben main step attım ama ya.
Mavi flash diyeceğim birazdan.
Vent gelir bu arada
Tamam
Bus bus abi bir
size.
bekliyorum. Söyle.
dakika bir dakika.
Vent gelir.
Helal. O zaman kapı da vardır ya.
Orta olabilir. Evet evet.
Atsana flash.
Bekliyorum hala.
Orta geliyor.
Tekrar diyorum Vent gelebilir.
Gör.
Allah'ım tam bir Reko bırakırım.
Kapıyı açtım ben de kanka.
Yok.
Burada yok.
Garay orta ço...
Useless olabilir ya. iki B görmüştüm gibi hatırlıyorum ama.
Aa!
Değilmiş.
Nerede?
Öldü.
O enfor alabiliyor musun?
Aldım.
Tamam, ceza olarak atma Tuğkan onu.
Bence de.
Bana ver. Bana ver.
Al kanka.
Nerede almasın? Al ne yapıyorsun?
<laughs> Sana attım.
Tuğkan onu almıyorsun değil mi?
Elin uzun değil mi abi?
Aldı ya.
<laughs>
Tuğkan mid tutuyorum. Neyse alamam.
Ha.
Smoke atar mısın bir de Yasin? Sonra A'da kalın abi.
Atarım.
bir iki devam.
Geçtim ben şimdi.
Main var bu arada. Rambust.
Olur.
Duymuştur ama ya main yakın.
Anlamamıştır ama.
Harbiden. <laughs>
Flash'ım yok mavi ona göre.
Güzel Ege bayağı yedi.
Ha iki var ya, iki.
Tuğkan dönebilir misin ya da biriniz kimse arkada.
Döndüm.
Oynuyor.
Dön bey.
Yakın. Girdi Ventrum'a. Pusuyorum. Flash var mı Heaven'dan?
Yok. Yok. Çekirse basarım ama.
İki main var.
Mid biri.
Atsana.
Aa orta.
Daha
Öldü bir.
Orta
size highway koş.
Tekti galiba.
gir sessiz.
Tekti galiba.
Öldü koşan. Aldınız ya beş versus bir.
Highway, highway la ha vurdun mu onu?
Bu beni vuran da.
Orta vurdum.
Tamam tamam.
Beni vurandı bu. Mid'deydi, garajdaydı, dönmüş olabilir A'ya. Evet yakın gelmiş olabilir.
Main boş.
Her yerde olabilir şu an.
B.
B'de.
Evet.
Bekle ölme ölme.
U S bir bekle.
Kanka City'ye yaklaş ben kıracağım.
City pick bekliyorum sadece, bekle.
Okey.
Heaven altıydı en son.
Okey.
Yasin'in canı yok.
Seni bekliyorum.
C T girerse sıkıntı olacak.
Geldim.
Mavi tarafı.
Çıktı oradan. Gel sonra değil.
Mavi değil mi?
C T girecek.
Helal.
Nice.
Tuncay bir dahakine bekle. Plant, tamam. Bekle. Vermeyin ya.
Nereye kurmuş oğlum o? Ha.
Tukan bana A P atar mısın?
Microphone muted.
<clears throat> Aleykümselam, aleykümselam. Ne haber gençler ya? Konuşun biraz oğlum. Faceit'e girdik.
B'ye koşabilirler.
Sustunuz lan. Deminden beri konuşuyordunuz.
Var flash'ım var.
Microphone activated.
Tukan üç B başlasanıza Tukan. Heaven'da kal, dönersin sonra. Yasin ben daha döneceğim bir de sonra.
Attım smoke ben attım smoke ben.
Flash'ım var bekle.
Ben main'e gireceğim galiba ya.
Amına koyayım.
Ya da girmeyeyim ben.
Main'e girme girme girme.
Aa, Ves kalabalık B var.
M ikiye de kırırsan ben sana geçirmem.
Tek A K var. Toksikti.
Kapı. Oo, H S yedim. Kapı var.
Ben geldim, ben A'ya döndüm.
Mid var galiba.
Ben A'ya döndüm, bıraktım B'yi.
Ne isteyince söyle.
Main'e smoke atıyorum.
Tamam.
Helal kanka.
Kapı öldü.
Helal oğlum.
Kapıya sokayım seni. Yakacağım kapı.
Atsana bir tane.
Mid geldi, mid geldi.
At kanka.
Okuyorsunuz mu oyunu, izliyorsunuz mu maçı anlamadım.
Main gördü beni galiba ya.
Z smoke bir dakika, sessiz beyler.
Görmedim.
A'ya dön.
Highway.
En az iki main. Kapıdan arkalıyorum. A'ya dön.
Orta highway vardır.
Highway'e girmiş olabilir.
Araba olabilir, araba olabilir. Flash atıyorum arabaya.
A side, A side da girebilir bak.
At.
Attım. Z'ye dikkat.
Görüyorum. Site'e bir fork, bir site fork.
Ha, fork side, fork side.
Kapı ben, bomba bende.
Fork bekliyordu açıkta.
Side.
Bekle Yasin'de bomba. Ölmeyin, Yasin'de bomba.
Okey.
İkisi de side.
Dönsenize beraber. Kapıyı açtı biri.
Ben döndüm aga. Saldım seni.
Gördü beni ya.
Ben de döndüm.
Görmemiş lan.
Helal oğlum.
Yayın, yayını mı izliyorlar anlamadım ki.
Vuramıyordum onu.
İzlerler kanka. Olabilir yani öyle şeyler.
Geldi main girişi.
Burada bu main önü, main girişi. İkisi de burada.
Yanında bir çıktı. İki tane ikisi de orada beyler.
Geliyorum sana.
İkisi de orada.
Ah, kaçamadım.
Bu C dört tam olarak nerede?
Alamadı, alamadı. Main girişi.
Tukan aim koydu.
Şimdi aldı.
Tamam öldü öldü. Bomba öldü.
Helal. O da orada.
O da orada.
Orta. Orta.
Yok o da main de main. Kötü kötüler. Alamaz C dört, C dört sende.
A git.
Gökberk ölmezsen alırız seni ya.
Trak önü.
Yani, tamam.
Aynen sen de direkt kaç ya. Helal.
Microphone muted.
Tamam.
C dört boost üstüne mi?
Ölmeyeceğin yere çık kanka ya. Heaven'a falan. Bir yerde kal.
C dört boost üstünde mi?
Ha, şeyde ya.
bets nokta net. Bundan sonra ya da bir sonrakine yaparız.
Tren önündeyim.
Bir maç daha atarsak yaparım.
Geldi.
Tamam.
A'da.
<laughs> Evet.
Hele.
Microphone activated.
O da kendini çok zeki sandı galiba. <laughs> A P istiyor musun?
Bu A P atar mısın bana ya?
Bana atamam.
Şey gibi geliyor bana sanki böyle siz, sizin on saniye önceki yerlerinize bakıyormuş gibi geliyor.
Ha değil mi?
Ben anlamadım yani.
Kapıya baktı falan.
Tukan'a da highway'e baktı falan. Neyse sağlık olsun bakıyorlarsa da. Eğer mide klasik oynayacağım.
Böyle daha eğlenceli oluyor. Daha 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 şey.
Flash'ın var mı kanka?
Ha.
Var bir tane.
O neymiş lan?
Bu Gosaydam da
Vent kırdı.
Vent geliyor.
satıyor mu, ne yapıyor anlamadım.
Vent altı.
Main bayağı var.
Vent içinde biri.
Helal.
Nice.
Roof öldü.
Ben içine bakayım mı?
Yaktı beni. Main çıktı, main çıktı, bomba.
Vent içi olan öldü ya. Sen git ben Smoke varsa.
Helal. Main iki.
Çağ highway highway highway.
Yardım lazım.
Yaz.
Size girer mi?
Öldüm ya, dönemedim ki.
Yazıyorum al şunu.
<laughs> Ne oğlum Allah'ım
<laughs>
<laughs> Yakında oyna yakında.
yarabbim.
Ben highway'im.
Manyak ya.
Yakına gir. Busu yakıyorum. Sen smoke at. Smoke tazeleyeceğim de öyle.
Flash tutuyorum jspike.
Flash attım bir tane bile.
Gördü beni.
Solda kal kanka. Solda kal solda. En dibe git.
Tamam öyle yapacağım.
İşte flash.
Burada bir tane flash at. Furkan
Biliyor kanka beni ya.
Kapı, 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 kapı main.
geleceğim yanına dur. Tamam. Mid smoke tazeledim yanına geldim.
Site'e döndüm ben.
Main'in içine girdim.
Oynayacaklar oynuyoruz.
Tamam kapı bende. Main'e flash diyebilirsin.
Hayır. Main geri dönmüş, kapı oynuyor şu anda.
Tamam kapı bende bekle.
Ben main'i aldım tamamen.
Boost var.
Kapı öldü. Bir
Helal.
Mid, midden
tane daha olabilir kapı.
Kapı main bende.
giriyorum ben. Midden giriyorum.
Girme bence kanka. Geldim mi dedim.
Şey var mı?
Ha, info al, info
B tarafı var.
Kanka hayır, aynı yerde kalamam on.
almıştır. Göksel yayını ghostluyorsa flash at.
on saniyeden fazla on, kalamam
Ya ghostluyorsa anlamış.
Evet evet ghostluyorlar.
kanka.
<laughs>
Lan öldü mid. Bak bak bana bak ya.
Dön kanka dön.
Ah be.
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyor böyle? Çıkış yok ama ha.
Nerede nerede nerede?
Ya aga tipe baksana ya.
Ne bileyim yayından bak. <laughs>
B dönüyor biri. B'den dönüyor biri yeni.
Default geçti.
Helal. Var mı site'de şu an biri?
Beyler pozisyon değişik, benden size tavsiye.
Aynen aynen. Hep, he, ben sürekli oynuyorum oğlum.
İyi girer mi?
Girebilir şu an. Helal. <laughs> Oğlum çok riskli yaptım bu arada onu bıçaklayarak da. Dayanamadım.
Bıçak mı?
Niye yayını ghostluyorsun adamların Yasin?
<laughs> Yayını mı göz? Onlar yayında mı?
Tukan'ı bataklıktan
<laughs> Çekiliş on bir gün sonra
Microphone muted.
kurtarmaya çalışıyor.
açıklanıyor.
<laughs> üç ay yapalım ya, mid salalım. Quad'dan atacağım ben mid smoke'unu. Hadi onu da gösterelim main.
Microphone activated.
Onu da bilmeyen ne bileyim.
Onu ben ata <laughs> onu yayına
Hani
Main'i almaya gelir misin? Bak main'i, main'i direkt alsanıza beyler üç kişi.
göstermiyorum.
Ben de giriyorum hatta attım smoke bekle.
Okay. Attım bir tane solo flash.
ben de attım.
Tamam bekle smoke tutmaya yakın alalım.
Mid girdi, mid girdi, mid girdi.
Aldım. Kanka neyse. Bir tane iki daha.
Mid mi var şimdi?
Mid var. Vent.
Bir de çıksana
Kutu arkası.
Kutuda.
Yasin yanına gel.
Bekle kanka.
Helal sana.
Orası NisaY kutusu.
Vent içi.
Zayd.
Tax var bir tane.
Highway, white, white.
NisaY Tank. Helal sana. Helal sana.
<laughs> Hadi bakayım.
Tam bir pug ya.
NisaY Ace.
Adamların harbi pingi yüksek ya.
Ya drop at abi, şımarma.
<laughs> Al kardeşim, sana özel bir avuk.
Bir, bir avuk yok. Sen var ya adamsın.
Almanya mı açtınız? Almanya mı açtınız?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Yasin'in de pingi yüksek
Açılmıyor ki oğlum.
Otomatik.
Almanya'ya göre.
on dokuz. Hayır, Almanya kanka bu ya.
Evet an. Yo değil lan. Değil bence.
Netherlands olsa ping düşük.
Mid bir can, mid bir can. Vuramıyorum kanka.
Dönüyorum yardıma.
Mid'e flash atarım. Attım bir tane.
Bir öldü.
Öldü mü? B bir öldü.
Flash istiyor mu?
Saldım.
Tamam.
Canım az.
Z geçemez şu an.
Buslasana beni, buslasana beni.
B var bir.
Z'yi aldım. İçeri giremez.
B var bir.
Highway gelir. Tamam. Saldım Z'yi. Saldım Z'yi. City'den oynayacağım ya.
Geldi B.
Öldü bir.
Ben daha uzun.
Bir tane mid vardı ya. Ona dikkat edin.
Ventrum geçer. Ventrum geçmiş olabilir.
Aynen.
Ha bakıyorum şeye çakırsa.
Var bir tane de.
B bir tane daha var. E S'ydi.
Flash'ım yok.
Aynen.
Öldü bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane low.
Aynen.
Half galiba.
Info.
B main. B main.
Sol sağ.
B main.
Onu da bana salın da.
Bir mesaj.
Sal.
Tukan ve timingleri.
Ya.
Eyvallah kanka.
Ya.
<laughs>
<laughs> Tukan ve timingleri.
G G.